Ben.
Biraz zaman istiyor galiba. Bir de santrafora ağırlık vermiyor Beşiktaş. Mesela şimdi hani sonuçta tabii ki de sıkıntılar içinde kulüp kabul edelim ama herkesin merak ettiği şey Lemina'dan önce santrafor.
Abi şimdi neden biliyor musun?
Neden acaba oraya evrildi Beşiktaş?
Şu an PAOK maçına bir santrafor yetişmedi. Bir takım nedenlerden dolayı. Bence yani orada hocanın dediği doğru bir şey var. Benim kafamda santrafor soru işareti olmayacak. Örneğin Balotelli hangi hoca olursa olsun kafasında soru işareti olur. Fatih Terim de olsa, Şenol Güneş de olsa, Denizli de olsa, Pep Guardiola da olsa kafanda soru işareti yaratabilecek bir karakter Balotelli. İdmana çıkmıyorum dedi, çıkmadı. Ne yapacaksın? Ne yapar Sergen Yalçın? İdmana çıkmıyor diyen adamı duymamazlıktan gelirse kendi biter. Kadronun kapının önüne koyarsa, kadro dışı bırakırsa yönetimin 2 senelik parası boşa gider. Bu bir risk, bu bir soru işareti.
Bir de Sergen Yalçın gibi bir futbol adamı, Sergen Yalçın gibi teknik direktör
Şimdi biri gelse Fatih Hoca öyle dese ne yapacak? Kadro dışı bırakacak, kulübün parası boşa gider. Yani bu soru işareti olan adamları hocalar istemez. Burada Sergen Yalçın'a ben kesinlikle katılıyorum. Şimdi geldik PAOK maçına. Şimdi forvetteki yol haritası PAOK maçına göre belli olur. Turu geçtin. Çıtan yükseldi. İyi bir forvet alacaksın. Turu geçemedin. Turu geçemedikten sonra bu saatten sonra A sınıfı forvet alsan ne olur, almasan ne olur da tartışılır. Ama ben hep söylüyorum. Turu da geçsen, geçmesen de A sınıfı. Yani A sınıfı dediğin tabii ki bu gidip de Zlatan Milatan gibi adam değil. Bu ligi A sınıfı sayılabilecek iyi 3 milyon euro, 4 milyon euro, 2,5 milyon euro neyse ne o seviyede forvet alman lazım. Çünkü geçen seneyi kaybetmenin nedeni bence forvetteki istikrarsızlık.
ama satman lazım. Bir de satmaları düşünmek lazım. Kimi satabilir Beşiktaş şu aşamada?
Vallahi Vida ile Ljajic giderse aynı anda hem de
Reis her an satılabilir.
Ljajic çok ayyuka çıktı zaten.
böyle. Çok şaşırmam.
Ljajic.
Fenerbahçe Mauricio Lemos'a kavuşuyor. Uruguaylı oyuncu saat 23.15'te İstanbul'da olacak. Fazla uzatmayalım. Hemen altını doldursun Ahmet Selim Kul. Ahmet Selim Kul bu sıcak gelişmeyi bizimle paylaştı arkadaşımız Düzce'de. Fenerbahçe'de de yoğun bir tempoda çalışmalar devam ediyor. Bir yandan da transferlerin hepsi tesislere, kamp yapılan bölgeye ulaşıyor. Lemos da İstanbul'a saat 23.15'te inecek. Haberi arkadaşımız Ahmet Selim Kul geçti. Lemos, Mauricio Lemos zaten gündemdeydi. Cuma günü.
Biz daha önce de verdik zaten bunu, Aspor'da da verdik.
Evet, çok doğru. Hayırlı olsun.
Vallahi bence iyi adam aldılar diye düşünüyorum.
Ben de aynı görüşteyim.
Yani şu an kağıt üzerinde iyi bir adam diye düşünüyorum tabii.
Ama baktığın zaman transferlerin çoğu iyi adamlardan oluşuyor ve hedef transfer, örnek transfer.
Kesinlikle. Hedef.
Yani daha önceden belirlenmiş ve arka arkaya tak tak tak. Ama baktığın zaman da galiba Lemos'a şey ödeyecek.
Para ödeyecek. Kulübüne para ödeyecek baktığın zaman. Diğerlerini ödemedi mesela.
Sonuçta biraz hızlı bir stoper, hızlı bir oyuncu diye biliyorum. Böyle son dakika işte hani elde kalmış hemen şunu alalım falan gibi bir durum değil. Bence uzun bir planlama neticesinde alınmış bir transfer. Çok hızlı girdiler transfer dönemine.
Yıldız.
Caner Gökhan, bakın onların aldığı isimlerin de yarısı lig tecrübesi olan isimler. Sosa, Caner, Gökhan Gönül gibi. Mert bu ligin oyuncusu. <laughs> Bir de böyle oyuncularla takviye.
Ama bir de dezavantajı var. Seneyi kurtarmak için yapılan bir transferler baktığın zaman.
Bak bir sene bir kurtaralım önümüzdeki sezon, sonrasına bakarız.
Öyle mi diyorsun?
Öyle yani Beşiktaş da öyle şu an. Acil paraya ihtiyacı var.
O zaman Galatasaray doğru yolda o zaman <laughs> Galatasaray'a baktığımızda.
Başakşehir de öyle. Başakşehir de öyle çünkü Başakşehir Mehmet Topal uzattı herhalde kontratını.
Hı hı.
Bir kişinin daha uzattı. Yani o tecrübe Skrtel var galiba. Onunla da uzattılar. O tecrübeyi devam ettirmek istiyor. Çünkü onu kimse kaybetmek istemez. Hiç kimse ben yeni bir takım kurayım falan şeyinde olmaz. O riske girmez. Yani pasta büyük biliyorsun.
Pasta büyük. Fenerbahçe o pastayı da büyük çoğunluğunu aldı. Transferin gözde futbolcularla anlaştı. Ve de bu aslında baktığımız zaman tamam bir transfer başarısı. Diğer tarafta da Emre Belözoğlu faktörü diyebiliyoruz.
Evet.
Şu da var. Bir gelen giden listesine bakabilir miyim? Yani Fenerbahçe üzerinden gittik. Ara ara ben Beşiktaş'a da döneceğim. O sırada belki bir haber trafiği yaşayabiliriz Beşiktaş'la ilgili. Sevgili Serdar da ben de Serhan da tabii ki de WhatsApp yazışmaları gerçekleştiriyoruz kulüp yöneticileriyle sevgili seyirciler. Şimdi bakınız Fenerbahçe'nin oraya Lemos'u da yazarız tabii ki de.
Evet.
Ben şöyle düşünüyorum. Bilmiyorum Serhan ne der ya da Serdar. Bana göre Mehmet Sinan'ın altına bir çizgi çek.
Mehmet Yan.
Onun aşağısını hiç saymayalım bile. Yani Sinan Gümüş'ün üstü.
Onlar gelenler.
Sinan, Thiam, Novak, Gönül, Erkin, Yandaş, Sosa. 2, 4, 6, 7'si de ilk 11 oyuncusu. Doğru mu?
Kesinlikle yani ilk 11 oyuncusu ve yıldız transferler baktığınız zaman.
Katılıyorsun.
Çünkü Kasımpaşa'da yıldız olan var. Diğer tarafta Sinan Gümüş geçen sene Antalya'da çok güzel işler yaptı. Gökhan Gönül, Caner Erkin 5 yaşa aldı, sırtladı. Mert Hakan Yandaş geçen senenin en fazla konuşulan ismi. Sosa ise Trabzon'da abilik yapmış ve gerçekten başarıları imza atmış bir oyuncu. Flash. Gerçekten flash transferler.
Peki Düzce'ye gidelim. Topuk Yaylası'na. Sevgili Emre Bol karşımızda. O da Fenerbahçe kampına gitti. Kamp notlarını tabii ki de ilerleyen dakikalarda mutlaka bize aktaracaktır ilk gün izlenimini ama Lemos da İstanbul'a geliyor. Yani Fenerbahçe gerçekten bu seneye önemli transferlerle giriş yapacak gibi duruyor sevgili Emre. Geçen yıl yine transfer raporunda oradan bağlantı yaptığımızda çok böyle umutvari konuşmuyordun, kabul edelim. Ama bu sene biraz sanki evet.
Yüzü gülüyor. Çok yüzü gülüyor Emre Bol.
Değil mi? Fenerbahçe'yi takip eden arkadaşlarımızın yüzü gülüyor. Dolayısıyla taraftarların.
Allah ağlatmasın sevgili Aykut. Yani bu sene hakikaten sadece benim değil Fenerbahçe taraftarların da yüzü gülüyor. Lemos zaten sevgili Ahmet Selim Kul son dakika haberi olarak verdi. Lemos yaklaşık bir saat sonra, 1-1,5 saat içerisinde İstanbul Havalimanı'nda olacak. Oradan da kulübe gidecek. Büyük ihtimalle yarın da Fenerbahçe Lemos'la ilgili resmi açıklamayı yapar.
Peki sen gelenler listesinde böyle aklına gelen oyuncuları konuşmak isterim. Gelenler listesinde baya bir oyuncu var. Daha da eklenecek mi o listeye? Yani gelenlerin hepsi ilk 11'de oynayabilecek özelliklere sahip.
Şimdi bak, İstersen şöyle bir gelenleri değerlendirelim başından itibaren. Şimdi Fenerbahçe bu sene o kadar doğru işler yapıyor ki geçtiğimiz senelerin aksine 2 senedir son derece kötü işler yapan yönetim bu sene hakikaten çok doğru işler yapmaya başladı. Bir kere yapılan transferleri tek tek ele alırsak eğer hepsi takımının ya 1 numaralı ya 2 numaralı oyuncusu. Yani sayabileceğimiz oyunculardan bir tanesi. Şimdi Mert Hakan Yandaş. Bu sene Sivasspor'da Mert Hakan'la Emre Kılınç'ta iki tane isim vardı değil mi transfer edilebilecek? Bir tanesini Fenerbahçe transfer etti. Gökhan Gönül. Geçen seneyi Beşiktaş'ta çok iyi performans göstermiş. Zaten Gökhan'ı burada anlatmaya, güzelleme yapmaya falan gerek yok. Gökhan Gönül çok doğru bir isim. Gel Türkiye'nin en çok, geçen senenin en çok asist yapan sol beki Caner. Geçen senenin en çok gol atan sol beki Novak. Geçen sene Trabzonspor için çok önemli isimlerden bir tanesi Sosa. Kasımpaşa için çok önemli oyunculardan bir tanesi
Ahmet Yam.
transfer edildi. Şimdi baktığın zaman Mamatiyam, evet ismini Mamatiyam, evet Mamatiyam.
Mamatiyam.
Dolayısıyla her takımın en iyi oyuncuları diyebileceğimiz oyuncular bunlar. Ve bu toprakları, bu coğrafyayı, bu iklimi, bu futbol iklimini çok iyi bilen isimler bunlar. Ve bunların başına da Türk futbolunu çok iyi bilen Erol Bulut getirildi. Bir kere bunlar benim için çok değerli göstergeler. Yani Fenerbahçe taraftarı da olaya esasında birazcık böyle bakması lazım. Hep biz gidiyoruz, ne yapıyoruz? Güney Amerikalardan, Avrupalardan, şuradan buradan oyuncu transferi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi 2 sene önce Slimani diye bir oyuncu geldi. Slimani'nin background'una baktığın zaman çok iyi bir oyuncu. Fakat Türkiye'de bir tane gol attı bu adam. Bir gol. Yani uyum sağlayabilecek mi? Yemeklere uyum sağlayabilecek mi? Ülkeye uyum sağlayabilecek mi? Takıma, oyuna, lige, bunların hepsi esasında transfer yapılırken bir kumar. Ama